Efendim, noldoist TV ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Bugün Atakan'la beraber bu yılın en iyi oyununu oynayacağız.
<laughs> Selam.
Oyunumuzun adı Fight Crab ve yengeç, ıstakoz veya farklı tipte yengeçleri dövüştürdüğünüz bir dövüş oyunu. Bu oyun Calappa Games'in 3. veya 4. oyunu ama niye bilmiyorum. Bu adamlar hep böyle ıstakoz, yengeç dövüştürmeli garip garip oyunlar yapmışlar. Ben de dedim ki madem ben de bu oyunu aldım, Atakan da aldı, beraber kapışalım. Güzel.
Snoka, aha. <laughs> Abi seçim ekranı. Bakman lazım.
Abi karakter seçeneği bol. Bu güzel bir şey.
Güzel güzel sevindim. <laughs> Abi niye bu kadar
Japon şey yok mu ya? Galiba bu
Japon yok da Stokoz sayılır mı?
Abi hepsi korkunç görünüyor.
Hepsi korkunç ya. Dur ben şimdi ne seçsem? Abi seçemiyorum da. Şunu deneyeyim. Oha örümcek lan bu.
Tamam abi ben <laughs> hazırım, tamam.
Dur dur. Silahları da seçebiliyorsun. Abi şey.
Ben hazırım, ben hazırım. Sen bana güven, ben hazırım.
Kolun yok yok tamam. Kolun yerine şey gördüm ben. Fok balığı var abi. <laughs>
Evet, onu anlamadım neden diye de. Bir de her yengecin farklı özelliği var bak.
Ben oha.
Kimisinin reach'i yüksek, kimisinin dönmesi hızlı, koşması hızlı, ağırlığı farklı falan.
Ha,
Abi rengi bile değişiyor oğlum.
rengi aynen aynen.
Tamam, ben hazırım. Başlat.
Tamam ben de geliyorum. Haydi bakalım.
Gel bakalım. Abi tanklar falan gidiyor bak.
Haydi bakalım. Tam da abi <laughs> what? Oha.
Gel lan buraya. Abi ben niye hasar aldım? Bana tank mı vurdu?
Tank vurdu galiba da. Oha sen bayağı. Aa.
Abi sen
Aa.
niye fok üstünde böyle bir Cavalier kafasına gidiyorsun?
Abi nasıl olacak merak ettim. Deneyeyim dedim.
Oh!
Olmadı. Oha. Hyper mı mod? Ora ora ora.
Abi yıllardır yıllardır bir böyle Bleach oyunu arıyordum.
<laughs> Al buldun abi.
Al sana, al sana Bleach işte.
<laughs>
Aa, silahlarım düştü benim.
Aa, aha dur dur dur. Üstüne gitme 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 gitme. Aa,
Dur, hyper mode. Gel lan buraya, ümüğünü sık.
eyvah ben kaçıyorum.
Senin bir bacağını yakalayayım da gör.
Ben kaçıyorum abi.
Abi
Görüşürüz ben yanlış. Aa kaçamıyorum lan.
benim silahlarım düştü, nasıl? Ha tamam, aldım.
Alabiliyorsun aynen.
Bir dakika, benim yengeç biraz geri zekalı, alamıyorum.
Evet. Benimki de biraz geri zekalı ama
Oğlum tankı kestin lan.
aynen.
Ya insanlar ne bileyim beraber PUBG oynar, Fortnite oynar.
<laughs>
Biz
Abi hiç gereği yok yani. Çok yüzyılın oyununu bulduk şu an biz.
<laughs> bu çok gay oldu ama.
Peki neden üstüne bu çok gay oldu aynen. <laughs> Çaktırmıyoruz.
Aa, ters döndüm.
Bu bayağı gay oldu. <laughs>
Ters döndüm. Aa!
Ben de ters döndüm. Aha.
Bir dakika, sen mi öldün?
Hangimiz ya? Hayda ben öldüm.
Tamam, güzel.
Aa.
Abi tam şey işte bak, senin karakter Sekiro'daki ilk boss.
<laughs> Neydi adı ya?
Masataka
Atla.
Oniwa mıydı? Gyobu Masataka Oniwa, aynen.
Aynen. Aha.
<laughs> Bankayı.
Ha bankayı. Onu hatırlamaya çalışıyordum ya.
Ah! Dur.
Geri çık geri çık geri çık geri çık. K. O nice.
Abi ben anlamadım bu sefer, çok hızlı öldüm. Galiba bir elimde katana, bir elimde sayı var ya, katana ağır geliyor.
Aynen. Ups. Çok gittin çok gittin. Bir... Aha.
Abi tam bir mahalle kavgası yalnız.
<laughs> Ne topladıysa gelmiş cidden.
Ah!
Ah. Ona. Ah. Ben ne yapıyorum şu an bilmiyorum yalnız.
Aa, benim bıçağım düşmüş.
Yine mi? Nasıl düşüyor bilmiyorum ya.
Dur senin götünden ısırayım da götünü.
Hayda. Bunun aşağısı neresi yukarısı neresi onu seçemiyorum ben şu an.
<laughs>
Eyvah. Peki ben vursaydım yani. Al yine hyper moda girdim de bir halta yaramayacak. Aha.
Abi biz niye böyle birbirimize sarılıp da kavga ediyoruz peki?
Hiçbir fikrim yok. Geri de kaçamıyor benimki. Ha.
Tam sıra bende.
Lan ne sırası <laughs> %150 fark var aramızda. Aa, aha ben GG.
Yeah bitches. Tamam. Abi senin fok çok korkunç ya.
<laughs> Bir de kullanmayı bilsem.
Abi gerçekten çok korkunç ya. Çok hızlı geliyorsun bir de.
Yani. Ama çok dezavantaj ya.
Bence senin böyle koşturup koşturup bana vurup kaçman falan mı lazım acaba?
Sanırım o tarz bir şey lazım da. Aha.
Acaba ben senin fokuna binebiliyor muyum? Ah!
Yapabiliyorsun onu.
Ciddi misin?
Aha. Dene. Ya ben izin verebilirsem dene. <laughs> Aha. O neydi lan? Aha.
Aa öldüm. Kalk kalk. Oğlum kalk.
Ah be.
Heh.
Ah. Aha. Aa kılıcını
Of. Abi
sen LB'ye falan basıyorsan ondan atıyordur bu arada. LB, RB'ye.
ben çok kötü hasar aldım ya. Ya tank bir dur. Oğlum bak tankla vururum sana.
Ya dur işte. Tankımı aldın sen cidden.
<laughs> Evet.
Dur bir de. Hayda. Abi hareket edemiyorum şu an.
Kardeşim. Ben Japonya'daki Fight Crab turnuvalarına hazırlık yapıyorum. Sen
Vay be ne veriyorlar? Hay. Amına koyayım öldüm ya.
<laughs> ne veriyorlar? Yengeç al.
Yersin.
Ya abi random.
<laughs> Sen de mi Claymore seçtin?
Evet.
<laughs> Haydi bakalım.
Abi taşıyamıyorum Claymore'u.
Ben de.
Şey değil mi bu? Griffith'le Guts. Aa! Abi tank bana niye vuruyor?
Hop. Sevmemişler seni.
Kardeşim bak gerçek Dark Souls bu işte bak. Üf.
Aha. Üf, sert vurdum. Vallahi vurdum.
Ya tank bir dur ya. Sen kime hyper mod açıyorsun ulan?
Sana
Japon yengeciyim ben.
böyle Japon yengeci mi olur lan? Bayağı şey gibi duruyor bu.
Ya ne bileyim.
Soğan gibi duruyor. <laughs>
Ah!
Aha.
Ölmeyeceğim.
Ah be. Hadi be.
Samurayların onuru elimde.
Düş.
Ah bir de bir hareket edebilse.
Aa!
Hah.
Aa, ben ölüyorum. Tamam. Hyper mode.
Ah.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun kesinlikle şey abi.
Aha.
Pehlivan oyunu, yağlı güreş bak.
<laughs> Tam yağlı görüşürüz.
Seni düşürüp kıskacımı götüne atıyorum kalkamayasın diye.
İşte umarım elimiz istemediğimiz yerlere girmez. Ben nereden damage yiyorum o da belli değil ha.
Abi ne? Ben ne yaptığımı zerre bilmiyorum biliyor musun?
Ben de bilmiyorum. Hadi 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 kalk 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 kalk. Spamleyeceğim ben de bir haltı yaramıyor. Aha.
Aa, benim yengeç. Yengeç alo. Heh tamam. Hyper mode. Of, çok hasar aldım.
Of ben de. Dayanamadı bıraktı kendini benimki de bak. Dur. Bir dönebilirsem. Ya kalk.
Aa, <laughs> ben de düştüm. <laughs>
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Atakan, bence güçlerimizi birleştirip
Ben benden gidiyor. <laughs>
insanlığa karşı savaşmamız lazım.
İnsanlık varsa gidelim ya buradan.
Oh!
Bir... Aha. Ya hadi ya. Bir defa ya.
Kardeşim ben
Sen abi. <laughs> Devam et. <laughs>
her ders bittiğinde Kyoto merkeze gidip arcade'de bu oyunu oynuyorum ben.
Vay be.
Aa!
Bütün aha. Ya KO deme. KO deme. Ha. Ya hayır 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 hayır.
Tamam, bende bu, bende.
Ben vuruyorum bir yerlere ama
Abi sen uçuyorsun.
ben bayağı uçuyorum şu an aynen. Aha.
Aa!
Hadi.
Oğlum ben ne ara düştüm?
Hadi. Yes be. Oh be.
Aa! Ben ne ara düştüm? Aa!
Yuhu. <laughs>
<laughs> Yuhu! Yengece bak.
Yuhuu.
Dur lan ben trene bineceğim dur.
Ya oğlum burası neresi? <laughs> Ne yapıyoruz biz?
Aa, bilmiyorum da çok ağır depresyondayız ya.
Ha, aynen. <laughs>
Ya bu depresyon yani şu an.
Aha. Oha.
Abi ben sıkıştım.
Ben çekiyorum galiba geri şu an seni de.
Olabilir.
Ne yap? Abi inan ben ne yaptığımı bilmiyorum şu an.
Ah!
Aha.
Heh.
Aa bedava bedava victory bekliyordum ya, olmadı.
Abi ben niye düşüyorum sürekli?
Ben de düşüyorum.
Ha.
Hayır hayır hayır.
Çık abi üstüne, çık üstüne. Çık üstüne, bastır koçum.
<laughs> Hayda dur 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 dur. Kalk lan kalk. Kalk lan kalk.
Erotik yengeçler.
Yakalanacağım. <laughs> Üstüne üstüne yürümem lazım galiba. Dur bakayım.
Ah! Kalk lan.
Aha.
Abi öldüm ya.
Oh be. Bayağı ortam şu an ha.
Evet bayağı ortam.
Bayağı <laughs> ortam.
Bu ne peki? Hatsune Miku mu çalıyor?
Galiba. Deniz kızı kardeşi olabilir Hatsune Miku'nun. Çıkıp söylüyorsa sağda bir yerde.
Dur neredesin sen?
Üstüme çıktım ne bileyim ben. <laughs> Oh.
Ne oluyor abi?
Aha hadi. Ya.
Aa, ölüyordum az daha. Hadi yengeç.
Aha.
Abi Claymore çok bullshit ya.
Claymore çok kötü. <laughs> Ben bir daha kullanmam ya.
Aa!
Ah be. Alıyordum.
Galiba bu sefer öldüm ya. Öldüm abi.
Oh. Nice.
Öldüm.
Hadi geçmiş olsun.
Abi ben Revolver'ım.
Rematch.
<laughs> Revolver Ocelot.
Hayda.
Snake! <laughs>
<laughs> <laughs> Daha girmeden ölüyorum lan.
Snake!
<laughs>
Abi vuramıyorum ki. Sıkamıyorum ki sana.
Ben de vuramıyorum.
Sana sıkamıyorum yani, isabet etmiyor.
Ben de jet punch atacağım, atamıyorum ki bir türlü. Ha.
Snake!
Aa, jetim gitti.
Aa dur, mermim bitmiş.
<laughs> Aa, benim silahım yok.
Abi sıkamıyorum.
Abi çok bullshit ya.
Ya sana mermi gidiyor mu bir de, ben onu anlamıyorum.
Bana geliyor bir iki defa geldi de. Dur bakayım. Hyper modda aksiyon atacağım.
Ah!
Aa. Aha. Abi tanka bindim. Güzel. Güzel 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 güzel. Go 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 go.
Gel lan, attım silahları.
Gelebilsen. <laughs> Abi ben hareket edemiyorum.
Gel bir kuyruğunu kıstırayım senin de gör. Ah! Ne oldu?
Aa.
Abi ben level atladım. Ben Digimon oldum artık.
<laughs> Yürü be, güzel fusion. Nice. Ah. Ben hiç vuramıyorum ya. Öl ya.
Yeah bitch.
Öl, ben bu ıstakozu beğenmedim abi.
Gerçekten markette mi dövüşüyoruz?
Aynen. Whee! Yuhu! Abi ben bayağı...
Ya ben...
<laughs>
Görüşürüz abi. <laughs>
Abi görüşürüz. <laughs>
Aa balık var.
Yuhu! Çok da... Aha. Rocket punch atamadım ya.
Ya ben ateş edebiliyor muyum? Aa şimdi buldum.
Şey mi?
Abi L1 ile sıkıyorum, gel gel.
Ha. Ben de onunla şey yapıyorum da.
Abi ben düğün şeyi gibi sıkıyorum bak.
Maganda gibi.
<laughs> Aynen maganda kurşunla ölen balıklar.
<laughs> Ben nereye? Ne yapıyorum?
Ya balık bir dur. Ah! Atakan!
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Kardeşim bu gizli teknik.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ah.
<laughs> Aha.
Jet'in gazı bitti galiba.
Aynen. Ben de ondan bırakmışım da bir kıstırabilsem. Hah.
Ah dur.
Abi revolver aldım da vurması, isabet ettirmesi çok zor.
Değil mi değil mi?
Oğlum bak ağzına sıkarım ha. Yakuza yengeç değil mi bu benimki?
Yakuza yengeç galiba. Gel lan buraya.
Sasuke!
<laughs> Ulan mermisi bitmiyor mu bunun?
Abi, evet abi bitmiyor, sürekli sıkıyorum ben.
<laughs> Ya. <laughs>
Galiba %5 falan vuruyor.
%3-5 bir şey vuruyor da ben yürüyemiyorum şu an sana. Ve ters dönüyormuşum. Evet.
Ya balık bir dur.
Ya gene öldüm gittim.
Aa balığa tut.
Oha.
Ne oluyor abi balık? Atakan görüşürüz.
Aha balık. Görüşürüz abi.
<laughs> Aa!
<laughs> Balık sevdi seni.
Snake!
<laughs> Yakala yakala.
Aa zaman bitti.
Time out. Kim? Aa ben kaybettim.
Yeah kardeşim.
Hayır.
Ya burası Er Meydanı Atakancım.
Oy oy sağlık olsun ya. Ben de hazırım.
<laughs> Abi nefret.
Ne aldın? Ne aldın sen? <laughs>
Kendimden nefret ediyorum.
Ya
Dırı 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 dırı.
<laughs>
Ne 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 ne.
hayır biz mi kapışıyoruz? Etrafımı dövüyoruz belli değil. Her şeyi <laughs> yıktık abi. Aha.
Bu abi bak high elo fight crab play. Bu benim yaptığım.
Ay. <laughs> Big brain take şu an abi.
Şu an evet ya bayağı big dick energy.
Ulan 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 ulan. Heh.
Aa kılıcım gitti. Ama
Aha. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
aa.
Aa dur dur dur. Kalk kalk kalk. Bir şey yok. Aha. Tam anime kılıcı ya. İnanılmaz.
Abi ne oldu?
Abi yılın en iyi anime oyunu olabilir bu şu an.
Senin bir taşaklarını sıkayım da gör.
<laughs> Dur dur.
Gel buraya.
Gelemiyorum ki. <laughs> Kalk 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 kalk.
Aa.
Aha. Bir ya öl ya.
Ölmeyeceğim.
Kalk kalk ulan. Kalksana artık. Aa ben de bıraktım.
Ah be, ben ölüyordum.
Aa. Abi ben bayıldım ya. Benim karakter <laughs> fenalaştı, şekerim. Aa sen öldün.
Ama ben düştüm.
Aa ben de öldüm ama.
Ben öldüm ama.
Aa.
Ya ben ters düştüm ya.
Ben de ters düştüm.
Ondan.
Demek ki sen bir saniye falan önce öldün.
Aynen aynen. Ondan işte.
Kardeşim.
<laughs>
Bak sen Bleach'ten Zaraki Kenpachi'yi bilir misin? Sen...
Bilirim bilirim.
<laughs> Ben Zaraki Kenpachi'nin yengeçiyim.
Bana da diyorlar ki Hasikeyim seni ayır.
Ha.
Nasıl ne?
Ya. Atakan kardeşim öğreteyim mi sana bu oyunu ben?
Nasıl oldu ya? Ya biliyorsan öğret de. <laughs>
Bana Japonya'da yengeç derler kardeşim.
Belli zaten baksana. <laughs> Şeyler yapıyormuş.
<laughs> Yan yan gidiyorsun.
Kıskaçlar yapıyormuş. <laughs> Yan yan gidiyor.
<laughs> Yan yan gidiyorsun yavşak.
<laughs> Bir dakika, biz yan yan giderek mi savaşıyoruz şu an?
Olabilir.
Olabilir. Aha. Dur. Ben neden kalkar mısın ya?
Ya hak. Ah.
Ah, dur. Hyper modda ben ne ara %190 oldum lan, ne oluyor?
Ya Atakan, ben sana secret tekniğimi kullandım.
Ben de İsmet ne yapıyorsun abi? Fark ettim. <laughs>
Sen Bleach'ten Aizen'i bilir misin?
Bilirim, Hasikeyim seni Aizen de diyorlar. <laughs> Sürekli kazanıyormuş bir şeyler. Oha oha.
Ya.
Yavaş ciğerimi söktün ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. %300 ne ya? Ciddi mi konuşayım yoksa goy goy, goy mu?
Abi nasıl istiyorsan yani bu oyunu beraber oynadık, kapıştık.
<laughs> Hangisini sen? Abi benim
Abi level up falan var hikayede.
ya ben
Bir yandan ben hikaye bakıyorum. Campaign'e de Dexterity, STR, Endurance falan kasabiliyorsun.
evet yani level şeyi koymuşlar. Bir sürü şey var. Bak ben yani 10 15-20 yıldır o kadar anime izledim. Anime oyunu oynadım. Aralarında en iyisi bu abi. 100 yılın anime oyunu bu şu anda.
Şu an ciddi misin? <laughs>
Ve ben de bilmiyorum. <laughs>
Ha ya şey ama değil mi? Mesela Steam'de şimdi 500 lira verip ya aynı One Piece'i, aynı Naruto'yu oynayacağına 28 liraya yengeç oyna değil mi bence de?
Ya çok çok daha ya çok daha fazla content var lan. Sen yani Naruto'da hiç böyle jutsular yapıp jetle karşındakine yumruk atıyor musun mesela? Veya yengeç olup jetle <laughs> yumruk atıyor musun?
Yok.
E tamam abi, daha iyi bir oyun o zaman bu. Boş ver Naruto'yu yani 500 liraymış falanmış filanmış. 28 lira verin mis gibi oyun abi.
Ya bizim çok ciddi yardıma ihtiyacımız var <laughs> galiba.
<laughs> Dur shop'a bakıyorum da
Evet, o halde Fight Crab'in de ilk bakışını burada bitireceğim. Yani arkadaşlarınızla, 4 kişilik arkadaş ekibinizle en azından 2 vs 2 oynayabileceğiniz veya çok yalnızsanız, çok depresifseniz oyunu tek başınıza alıp online co-op'ta ya da online'da oynayabilirsiniz. Valla bilemiyorum kaç kişi oynuyor bu oyunu şu an. Bir de ben ona bakmak istedim şu an. Mesela Community Hub'da yazmıyor.
yazmıyor. 100'den fazla değildir o zaman muhtemelen.
Steam Rank miydi o diğer? Hangisiydi? Leaderboard muydu?
Steam Charts. Steam Charts.
Steam Charts.
138 kişiymiş bir saat önce.
Yani evet, Steam Charts'a göre de 24 saat içerisinde 138 kişi oynuyormuş.
<laughs>
Yani 257 kişi all time peak olmuş. Yani aynı anda oyuna giren 257 kişi olmuş. Yani siz de
Yok abi değeri bilinmiyor oyunun yani. Baksana millet o kadar
ya bir de şaka maka oyun yeni çıkıyor. Bir de hiç tanınmıyor. Ya 29
yok <laughs> değerini bilmiyor şakaydı benim de. <laughs>
ya ses etme. <laughs>
Aynen aynen. <laughs>
Yani 29 Temmuz'da çıkmış zaten oyun. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz eğlenceli, geyik bir oyun olarak. Ya bir de mesela daha oynasak kim bilir ne silahlar, ne yengeçler açılacak. Bilmiyorum.
Aynen ya.
Ben onu merak ettim.
Yani
Daha neler var oyunda. Çünkü oyun ne kadar aptal da olsa beni o hep ilgimi çeker abi. Ne var oyunda daha fazla falan diye.
ya bir sürü şey var. Şimdi yengeçler silahlar galiba gösterdiler orada bize şimdi de.
Mesela bak. Abi oyunun rehber kısmında Excalibur yazıyor mesela. Oyunda Excalibur varmış.
Of. The Claymore Line ya.
Evet. Olabilir, bilmiyorum.
Olabilir aynen.
Abi oyunda abi Vespa var, motor var.
Yani kullanamayız biz yine. <laughs>
Ve ilk bakışta burada bitiriyorum. Umarım Fight Crab ilginizi çekmiştir. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Bye bye.